İş dünyasından merhaba. Haftanın tam ortasındayız. İş dünyasından diyeceğiz. Sert hava koşullarına bakıp hem sanayi çarklarını dillendireceğiz hem de diğer yandan iklimlendirme sektörüne, ısıtma sektörüne bakacağız. Çünkü e, görünen o ki doğalgaz faturası Cumhuriyet tarihinin rekor seviyesindeki talebimizle birlikte üşüdüğümüz için yüzde yirmi gibi bir zamlı gelebilir. Hepsine bakalım. Bunun için e, değerli konumuza merhaba diyelim. Erdem Ertuna, DemirDöküm Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz Erdem Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şimdi pek çok haber var aslında. Bu haberlerin içerisinde önce doğrudan yaşadığımıza bakalım, bugüne bakalım istedik.
Tamam.
Üşüyoruz. Üşüyünce de kombiye, doğalgaza yükleniyoruz. Geçtiğimiz hafta sert kış koşulları vardı. E, yurdun pek çok yerinde hala e, bu hakimiyette sürüyor.
Devam.
Öyle olunca talep arttı. dokuz buçuk milyon konutta bugün doğalgaz tüketilirken ciddi anlamda talep gösterdik ve e, kombileri e, derecelerini arttırdık. E, ne dersiniz e, bu anlamda nasıl bir ocaktı <laughs> kombi üreticileri için, ısıtma sektörü için?
Ee, tabii işin pazar boyutuna baktığınız zaman e, havalar soğuyunca bizim ürünlerimizin kullanımı hanelerde artıyor. E, dolayısıyla hani bizim özellikle satış sonrası hizmetlerdeki aktivitelerimiz artıyor. Bu anlamda baktığınızda bizim için çok yoğun, e, soğuklarla beraber böyle bayağı tempolu geçen bir Ocak oldu.
Evet, bakımın, bakım ve servis bakım e, hizmetinin arttığı günler oluyor diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
E, bu anlamda değişim hızı artıyor mu? Yani evdeki mevcut belki kombi e, şu ana kadar rahatsız etmiyordu ama öyle kış koşulları oldu ki noktasında bir artı talep geliyor mu?
Ee, Türkiye aslında bu anlamda baktığınız zaman ısıtma pazarı anlamında, doğal gazlı ısıtma pazarı anlamında yeni bir pazar. Ee, yavaş yavaş satılmış olan kombilerin yaklaşık on on beş senelik ömürleri var. Bu ömürlerde oldukça yeni teknolojilerle yenileniyor. Şu anda baktığınızda pazarımızın yüzde yirmi beş yüzde otuzu arası yenileme pazarından oluşmakta. Ee, dolayısıyla bizim için her geçen günde büyüyen bir pazar.
Evet, her dört satılan kombiden biri yenileme amaçlı diyorsunuz.
Bir tanesi. Doğru.
Böyle olunca talep hani daha enerji tasarrufludan yöne e, yana mı oluyor? Özellikle e, hani hepimiz her gün e, doğalgaz varsa evimizde kombiyi çalıştırıyoruz. Sonrasında da yeni baştan sanki bilgileri öğreniyormuş gibi bir daha bir daha da soruyoruz bizler. Çünkü hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Hepimiz de aynı yanlışları da yapıyoruz. E, doğalgaz faturasıyla dost bir kullanım, bir tarife var mıdır kombileri?
Aslında var. Ee, baktığınız zaman bugün yeni teknoloji kombiler geç, şu anda on on beş sene önce aldığımız kombilere göre çok daha e, enerji tasarruflu kombiler. Bunun üstüne bir de yoğuşmalı kombi dediğimiz bir teknolojimiz var.
Evet.
Bu teknolojiyle beraber gaz faturaları sadece üründen dolayı azalıyor. Ama bunun yanında bizim hep tavsiye ettiğimiz evlerde Otomatik kontrol sistemleriyle ısıyı sabitlemek ya da radyatörlerin üstüne termostatik vanalarla daha kontrollü ısı elde etmek her zaman faturayı yüzde beş ila on arası aşağıya çeken uygulama yöntemleri. Bir de söylemeden geçemeyeceğim. Genelde hani böyle büyüdük. Ee, az yaksın diye bütün radyatörler, kombiler kapatılır. Ben her yerde söylüyorum. Bunu yapmak tam tersine faturayı yükseltir. Kısın ama kapatmayın.
Bir daha bir daha çalıştırmak için o enerjiyi harcamasın.
Evet.
Pilot dediğimiz yerde bırakmak lazım.
Doğrudur.
Ona göre kış koşullarına göre de arttırabiliyoruz ki dediğimiz gibi Cumhuriyet tarihinin en yüksek talebini gösterdik geçtiğimiz hafta itibariyle. Ee, şimdi böyle bir e, perakende boyutunda hava var dedik, tekrar irdeleriz ama diğer yandan döndüğümüzde sanayide peki ne kadar ısınma var ona bakalım. Geçtiğimiz yılı sanayide nasıl kapattığımızı, işte büyüme oranları ne olacak noktasında hala merak ediyoruz. Hem iki bin on dört sanayi çarkları açısından nasıl bir yıldı, yıl nasıl kapandı ona bakalım, sonra iki bin on beşi anlamaya çalışalım.
Ee, yani bizim durduğumuz yerden de baktığınız zaman e, özellikle üçüncü çeyrekte büyüme rakamları biraz daha düşük çıktı biliyorsunuz. Dördüncü çeyrekte aşağı yukarı paralel çıkacaktır diye benim beklentim var. Dolayısıyla ikinci altı ayda biraz yavaşlayan bir e, sanayi kısmı oldu. E, tabii ihracat burada çok ön plana çıktı. İhracat kuvvetli olduğunda e, firmaların bu sanayi çarklarını daha hızlı döndürebilme imkanları oldu ki e, ihracatta da aslında son çeyrek genelinde de biraz yavaşlamayla geçti. Dolayısıyla böyle biraz sakince geçen bir sene sonundan e, inşallah hızlı olacak bir seneye girdik.
Evet, e, ikinci altı ayda yavaşladı sanayinin çarkları. Ocak'la birlikte bir anda herhalde o dediğimiz o tam gaz kombi açma gibi bir duruma geçmemiştir diye düşünüyorum. E, değilse daha iyi bir haber vardır sizde.
Yok, hani geçmemiştir. Hani o bir trendle beraber mevsimselliği de göz önüne aldığınızda e, önümüzdeki aylar içerisinde hızlanarak devam edecektir.
Evet, burada e, aslında siz kırktan fazla ülkeye ihracat yapıyorsunuz.
Doğrudur.
İhracatta da zayıflama dediniz. Rusya gerçi işte ortada, işte Orta Doğu'yu hala konuşuyoruz, Irak pazarını konuşuyoruz, Avrupa'nın nasıl nereye doğru gittiğini e, konuşuyoruz. Siz kırk e, ülkeye baktığınızda dünyadan nasıl haber verebilirsiniz talebe dair, ekonomiye dair?
E, dünyadan baktığımız zaman zaten özetlediğiniz Rusya'daki gelişmeler, özellikle euro dolar paritesindeki gelişmeler, Avrupa'daki yavaşlığın devam ediyor olması ihracatı e, bizim açımızdan biraz daha Türkiye açısından zorlaştırıyor. Çünkü ana pazarlarımız bunlar. E, bizim kendi özelimize baktığınız zaman tabii büyük bir grubun parçası olmak ve grup şirketlerine yaptığımız ihracatlardan dolayı çok daha e, Sabit ya da büyüyen bir ihracatla gidebiliyoruz. Ki geçen sene de biz yüzde on dörtlük bir büyümeyle kapattık ihracatta.
Evet, Rusya'da bugün durum nedir? Yani doğrudan Rusya adresine baktığımızda pek çok e, sektör için aslında Batı'ya ambargo ile birlikte umut kapısı diyebileceğimiz bir adresti. Bir anda beklenenin e, karşılık bulmadığını gördük. Onlar dediler ki yüzde dört daralırız bu sene. İşte petrol fiyatları ortada.
Hı hı.
Nasıl bir adres ihracatta Rusya?
Ee, bizim açımızdan en önemli potansiyel pazarlardan bir tanesi. Çünkü hem nüfusuyla hem oradaki gelişmeye baktığınız zaman ısıtma, soğutma, yani soğutmaya bir kenara koyalım ama ısıtma ihtiyacına baktığınızda önemli pazarlarımızdan bir tanesi.
<laughs> Evet, zaten soğuk. Soğuk ülke.
Ee, bizim büyümemiz devam ediyor ama e, temkinli bir büyüme diyebiliriz. Özellikle e, kredilendirme kısmında e, yaşanan zorluklar son dönemde ihracatı biraz daha yavaşlatma eğilimine doğru gidiyor.
Kredilendirme özellikle dikkat çektiğiniz nokta sermaye, finansman.
Evet. Evet, yani özellikle rublenin çok değer kaybediyor olması ve oradaki bankaların e, diğer ithalat yapılan ülkelerdeki üreticilere istenilen kredilendirmeyi çıkartamaması birazcık etkiliyor olabilir.
Evet. Ee, o ne kadar biraz onu aslında zaman içerisinde göreceğiz. Doğrudan ihracat rakamları açısından değerlendireceğiz, değil mi? Avrupa'yı biraz daha şöyle bir açacak olursak, Avrupa'da işte bugün e, A B e, konsey dedi ki, divan dedi ki genişlemeye gidebilir. E, bir anlamda Avrupa Merkez Bankası'nın bu konuda önünü açtı. Sonrasında Euro doları e, tarihi dip seviyelerde gördük diyebiliriz. İcat edildiği günden beri en düşük seviyeler diye de telaffuz edebiliriz. Tüm bunlar hesap yaptığımızda aslında bir otuz dörtlerden bir on sekizlere diye hesap yaptığımızda ihracatçının bir sekiz milyar dolarlık bir e, kayıp riskini beraberinde getirdi.
Doğru.
Siz hesaplarınızı hangi seviyeler üzerine yapıyorsunuz?
E, aslında sonuçta ihracatçı, biz de ihracatçıyız ve etkileyen her şey bizi de etkiliyor. E, dediğim gibi Avrupa bizim Vaillant Grup'tan dolayı ana e, pazarlarımızı oluşturduğundan orada biraz daha biz e, güvenli limanlardayız diyebiliriz. E, çünkü bütün pazarlarda e, hem yapılarımız hem oradaki kanallarımız oldukça açık. E, üstelik Vaillant Group'la beraber çalıştığımız için de e, Güney Avrupa hariç özellikle Orta ve Güney Kuzey Avrupa'da işlerimiz aslında iyi gidiyor.
İyi gidiyor. yüzde on dörtlük büyüme o cepheden mi geldi?
Doğrudur. E, o cephe Çin'de büyümelerimiz var. Özellikle Şili pazarında büyümelerimiz var. Güney Amerika. Güney Amerika'da e, yüzde on dördün ağırlığı buradan geliyor diyebiliriz.
Şili yeni bir gidilen adres miydi yoksa?
Yok, bizim geleneksel pazarlarımızdan bir tanesi. Ee, çok uzun yıllardır panel radyatör ihracatı yapıyoruz. Ee, bu sene itibariyle kombi şofben ihracatına başladık. Hatta ilginçtir, ee, biz Şili'de panel radyatörde yüzde altmış beşlik bir pazar payımızla E, ciddi bir pazar lideriyiz.
yüzde altmış beş çok ciddi. Şimdi şöyle bir baktığımızda aslında e, ihracatta böyle bir fotoğraf var dedik. İç talebi biraz daha irdeleyeceğiz ama e, borsada nasıl yer aldığınızda son derece önemli. Çünkü bugün takvimler on dört Ocağı gösteriyor. İki gün sonra aslında e, şirketin e, ne diyelim tarihi açısından tarihi bir gün olacak değil mi? Hayatı açısından tarihi bir gün olacak diyebiliriz. Şu anda arkadaşlarımız da e, Türk Demir Döküm'ün e, hisse performansını da ekranlara getiriyor ama bir farklılık var tabii ki. E, S P K'nın bir izni vardı. Bu izinde e, şöyle bir hatırladığımızda Temmuz başında gelmişti. E, yüzde altıdan azsa halka açıklık, dilerseniz çıkabilirsiniz dediler. Bu noktada da siz çıkma hakkınızı kullandınız.
Hı hı.
Hangi aşamadasınız? Bir firma neden borsadan çıkmak ister?
E,
Önce onu merak ediyorum.
tabii e, firmanın borsadan çıkması e, hisselerde büyük ortağın verdiği kararlarla bağlantılı. Bu e, Vaillant Group e, sahiplerinin ya da hisse sahiplerimizin kendi aralarında vermiş olduğu bir karar. Onu çok yorumlama şansımız yok. Ama içinde bulunduğumuz noktada biz e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun yönetmeliklerine uygun olarak sizin de söylediğiniz gibi şu anda hisse değerleme süreci devam ediyor. Cuma günü son bulacak. Daha sonra da gene yönetmelik adımlarıyla beraber e, ana ortağımızın isteği doğrultusunda e, işlemlerimize devam edeceğiz.
Evet, burada özellikle e, küçük hissedarı mı diyelim, küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı e, mağdur etmemek adına nasıl bir değerleme çıkmasını öngörüyorsunuz, bekliyorsunuz?
E, zaten ilk biliyorsunuz Temmuz ayındaki gündemde olan yönetmelik gereği bir hesaplamalar yapılmıştı. Fakat ondan sonra gelen şikayetlerle Sermaye Piyasası Kurulu bunu gözden geçirdi ve e, yeni bir yönetmelik devreye girdi.
Evet.
Dolayısıyla şu anda beş ayrı değerleme, değişik değerleme yapılıyor ve bu beş ayrı değerlemenin e, küçük hissedarın en çok fayda sağlayacağı şekilde hangisi çıkıyorsa, hangi değer çıkıyorsa o değerden hisselerini devralabileceğiz. Dolayısıyla zaten S P K bu konudaki mağduriyeti ortadan kaldırmak için gerekli çalışmayı yaptı.
Evet. E, bir izleyicimiz diyor ki, Platin ismiyle Twitter'da yer alıyor. E, borsadan çıkınca nasıl bir performans gösterecekler, ne değiştirecek?
Ee, bizim operasyonel performansımız açısından herhangi bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü e, Vaillant Group iki bin yediden beri Demir Döküm'e Türkiye'de hem üretim tesislerine hem markaya hem satış pazarlamaya normal yatırımlarını yaparak markayı ve üretimi geliştirerek çalışmaya devam ediyor. Aynı çalışmalar devam edecek. Özel bir e, strateji değişikliğimiz yok.
Evet, son derece önemli bir şey değişmeyecek. Biz e, icrada olanlar ya da satış pazarlamada olanlar olarak diyorsunuz devam edeceğiz. Performansı yüksel, yükseltmeye.
Aynen öyle.
Karlılık dediğimizde bu sene için hep dedik ki büyüme önemli ve karlılık önemli. Hı hı. Çoğu zaman da mevcudu korumak önemli şeklinde bir yıla başladığımızın farkındayız. Siz önceliği şirket olarak neye koyuyorsunuz?
E, verimlilik bizim için önemli. Dolayısıyla karlılık önemli her zaman için. E, ama konumumuz gereği e, büyüme de bizim ana noktalarımızdan bir tanesi. Dolayısıyla böyle sıraya koyarsak önce operasyonel verimlilik, arkasından kar ve büyüme diyebiliriz.
Operasyonel verimlilik dediğimizde neyi anlayabiliriz? Özellikle istihdam konusunu bu sene çok merak ederken.
Hı hı. E, operasyonel verimlilik bizim açımızdan herkesin, ben dahil bütün görevdeki arkadaşların normal çalışma saatlerinde en iyi performansa ulaşacağı şekilde hem kişisel gelişimlerini tamamlamak, hem süreçlerimizi iyileştirmek, hem makine altyapımızı, makine parkımızı iyileştirmek olarak algılayabilirsiniz.
Makine parkı hepsinin elden geçirmesi ve yeniden bir e, tazelik <laughs> operasyonu da denilebilir belki de.
Hepsini.
Biraz önce konuşurken hani bir firma neden borsadan çıkmak ister diye, özellikle herhalde iki bin yedide Fransız grup tarafından alınması ve sonrasında gelen e, strateji değişimi olarak okunabilir belki de, değil mi?
Ee,
Fransızların e, kararı olarak.
Vaillant Group Almanların, e, rica ederim, e, Alman bir aile şirketi Vaillant Group ve e, dünyanın hiçbir yerinde borsaya açık bir şirketi yoktur.
Alman, özür dilerim.
E, dolayısıyla hani gayet normal yüz kırk yıllık e, devam ettirdikleri e, yapıda devam etmek istediklerini tahmin ediyoruz.
Evet.
Ama bu benim şahsi tahminim tabii.
Peki, dediğiniz önemli, bir Alman aile şirketi olarak da değerlendirebiliriz diyorsunuz. Hiçbir yerde halka açıklık durumu yok. Türkiye'de de geçerli olacak. on altı Ocak, iki gün sonra da fiyat ortaya çıkacak. Bu da önemli. Şimdi e, burada da siz de o fiyatı herkesle birlikte öğreneceksiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok net. Şimdi buradan devam ettiğimizde sanayi çarkları dedik. Ocak'ta nasıl işliyor buna da kısa da olsa bakmış olduk. Bugün tüketici güven ön endeksi açıklandı C N B C E'nin. Ocak'ta yüzde dört virgül otuz beşlik bir düşüş var. seksen virgül otuz üçlere geldi. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu aslında bir tüketicide Ocak sendromu olduğunu söyledi. Yani Ocak'la birlikte her Ocak'ta bu düşüş olur dedi ki, ama genel eğilim açısından da e, tüketici güvenin aşağıda olduğunu görüyoruz. Siz bunu nasıl hissediyorsunuz?
Ee, biz altı senedir tüketici güven endeksini e, hem baz endeks anlamında hem de alt yapılar anlamında takip ediyoruz. Bizi yaklaşık iki üç aylık trendin sonrasında pozitif ya da negatif etkilemeye başlıyor. Dolayısıyla e, ya Ocak ayı düştüğü, her sene de Ocak ayında düşmesi gayet normal. Ama trendde biraz daha tüketicinin çekimser olduğu, yaklaşan çekimlerden dolayı ve işte hem e, kurlardaki gelişmeler hem e, işte siyasal gelişmelerden dolayı biraz daha temkinli yaklaştığını düşünüyoruz. Ama bizim açımızdan baktığımızda o kadar temel bir ihtiyaç ki ısıtma e, bizi o kadar derinden etkilemiyor genelde.
Evet, ısınma, giyinme ve e, gıda değil mi?
Gıda.
Öncelik ilk üçte yer alması önemlidir bu açıdan. Bir başka izleyicimiz diyor ki pazarlama bütçesinde bir artış olacak mı iki bin on beşte? Tanıtım olarak biraz e, çekimserdi.
Hı hı.
diye yorumluyor geçtiğimiz senelerdeki stratejinizi izleyicimiz.
Ee, bizim normal yapmış olduğumuz çalışmalar ve bütçelerimizin içerisinde belli bir bölümü pazarlamadır. Ee, reklam çalışmaları, e, iletişim çalışmalarını harcarız. iki bin on beş yılında da aynı şekilde e, aynı oranlarda pazarlama çalışmaları da devam etmeyi planlıyoruz bugün için.
Evet, aynı strateji devam edecek, aynı doz devam edecek diyorsunuz bu anlam itibariyle.
Aynen devam.
Şimdi aslında biz e, yüksek teknolojilerde yerli üretimi destekleme noktasında ekonomi yönetiminden açıklamalar geldiğini biliyoruz. İşte bu noktada ithal olana e, ek vergiyi de konuştuk, nasıl e, şekliyle karşımıza çıkacak diye e, merak ediyoruz. Aslında e, ilk döküm şofben ve kombi üreten yerli firma olarak e, biliniyorsunuz. Hatta başında da Türk var ama sonrasında Alman oldu. Bugün itibariyle şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani yüzde yüz o vidasına, e, yazılımına, her noktasına kadar yerli klima kombi mümkün mü? Yoksa yerli derken başka türlü mü anlamak lazım?
Mümkün mü? Teorikte mümkün. İnşallah hani şu anda birçok alanda bunun gerçekleşmesi için hem e, ekonomi yönetimi hem bizler çalışıyoruz. Ama bugünkü gerçekte yerli üretimi belli bir yüzdeye kadar mümkün. Belli bir yerden sonra bazı ürünlerin içindeki teknolojilerde dışarıdan e, tedarik etmek zorunda kalıyorsunuz. Ama dediğim gibi son iki üç yıldır da bu konuda çok ciddi e, sanayi üniversite işbirliği için, teknolojilerin geliştirilmesi için çalışmalar var. Ee, Ekonomi Bakanlığımızın dediği gibi inovasyon bizim için önemli, geleceğimizi oluşturacak. Bunun için bütün sektör olarak çalışıyoruz.
Evet. Biz katma değeri yatırıma devam edeceğiz diyorsunuz. Bu anlamda yatırım haberi duyabilir miyiz? E, mevcut kapasiteye olsun ya da artı bir adreste olsun.
E, yatırımlarımız her sene devam ediyor. Ar-Ge yatırımları ve e, üretim yatırımları olarak, marka yatırımları olarak e, ve her sene artan şekilde devam ediyoruz. Bu iki bin on beş şekilde de, on beş yılında da artarak devam edecek.
Meblağ verebiliyor muyuz burada?
E, iki bin on dört yılını tahminen on buçuk milyon T L'lik Ar-Ge yatırımıyla kapatacağız. Önümüzdeki sene bunu geçen sene olduğu gibi yüzde yirmi beş civarında büyütmeyi planlıyoruz.
Peki, şu an bir son dakika gelişmesi var. Bugün Avrupa Birliği Yüksek Mahkemesi'nden gelecek karar son derece önemliydi. Avrupa Merkez Bankası'nın kararı açısından yirmi iki Ocak itibariyle ve bu anlamda da uygun dedi, hukuka uygun genişleme dedi Avrupa Yüksek Mahkemesi, A B Yüksek Mahkemesi. Şimdi Almanya Maliye Bakanlığı da der ki hükümet A B Mahkemesi'nin kararından memnun. Genişlemeyi Almanya bu anlamda destekliyor diyebiliriz. Ee, E C B'nin ne yapacağı, Draghi'nin ne söyleyeceği, nasıl bir genişleme e, takviminin olacağı bu süreç itibariyle önemli. Aslında şöyle bir baktığımızda bir e, sormuştum size aslında euro doların ne kadar kritik olup olmadığı pazar ağırlığı açısından da önemli. Rubleyi takip ettiğiniz gibi bu anlamda kritik seviyeler nedir bütçelere yazdığınız?
Ee, Biz aslında önümüzdeki sene çok büyük değişiklikler iki bin on beş içinde yazmadık. Daha böyle yatay seviyeler yazdık. E, dolayısıyla hani bu seviyelerde ta gideceğini tahmin ediyoruz. E, bütün iki bin on beş yılının ortalamalarında.
Evet. Bu arada Almanya'dan Merkel yorumda bulunuyor. A B Mahkemesi'nin kararını inceledikten sonra yorum yapacağım diyor. Şu anda yorum yapma e, temkinli bir duruş sergiliyor. Bir Alman olarak yorum yapmıyor. <laughs> Mahkeme kararını inceledikten sonra yorum yapacağını söylüyor. E, buradan nasıl bir yıla girdik diye tekrar ona bakacak olursak e, stratejiler açısından ne dersiniz? Ocak performansıyla başlayalım.
iki bin on beş yılını ben iki bin on dört yılıyla çok paralel bekliyorum. E, iki bin on dört yılında iki seçimimiz vardı. Bu sene bir seçimimiz var ama önemli bir seçimimiz var. E, işte dünyadaki gelişmeler aynı hızla devam ediyor. Dolayısıyla iki bin on dört yılında çok paralel bir yıl geçireceğiz diye düşünüyorum. Ee, bizim hani pazarımız dinamik bir pazar, iklimlendirme pazarı. O dinamikliğin içerisinde e, çok kötü olacağını düşünmüyorum ama çok büyük e, bir e, pazarda büyümenin e, gerçekleşeceği yönde bir beklentimiz yok.
Bir büyüme beklemiyoruz diyorsunuz.
Yani iki bin on dörtte paralel olacağını düşünüyoruz.
E, ihracat orada ayakta e, tutmuştu diyebiliriz. İç pazarda bu anlamda e, bir e, daralmadan mı bahsettik yoksa?
Evet, doğru.
Yani iki bin on dördün aynısı olacak derken orada, orayı biraz daha açalım.
İç pazar iki bin on dörtte iç pazara gelirsek e, soğutma tarafında ciddi bir daralmayla karşılaştık. Klima ve soğutma ünitelerinde. Isıtma pazarındaki daralma biraz daha azdı ama genel olarak iklimlendirme pazarında bir daralmadan bahsedebiliriz iki bin on dörtte. E, iki bin on beş daha fazla daralacağını düşünmüyoruz. E, tamamen eskiye döneceğini de düşünmüyoruz. Bu seviyelerde kapatan bir yıl olacaktır ki e, tüketici güven endeksine de baktığınızda daha temkinli geçecek bir yıl bekliyoruz önümüzde.
İyimser temkinliyiz istiyoruz. Son yılların e, tabiri değil mi?
İyimser temkinli, evet.
Öne çıkan <laughs> tabiri. Bir izleyicimiz diyor ki Emre Bey, Erdem Bey kombiyi kapatmayın diye uyardı ama bu cihazı hiç dinlendirmek gerekmiyor mu diyor.
E,
İki hafta aralıksız çalıştırdım sonra kapattım ne olur ne olmaz diye. Bir tüketici soruyor ona doğrudan.
e, aslında dinlendirmek gerekmiyor çünkü kombiler bugünkü teknolojide kendileri dinleniyorlar.
Öyle mi?
Biz o hep çalışıyor zannediyoruz ama e, kombi istenilen sıcaklığa ulaştığında kendini durdurup e, takip etmeye başlıyor. Sonra evin sıcaklığı birkaç derece düşmeye başladığında tekrar devreye giriyor. Dolayısıyla kombiyi biz her zaman çalışır zannederken o aslında durup çalışıp durup çalışıp kendini dengede götürüyor.
Teknolojisi buna uygun.
Doğru.
Daha sonra mesela bir dönemde kombiler küçülecek e, öngörüsü vardı teknolojiyle birlikte.
Hı hı. Evet.
Küçülüyor mu yoksa o, o
Ee, küçüldü.
E, iki binli yılların başına baktığımız zaman şu andaki kombiler yüzde otuz beş kadar küçüldü.
Tabii tabii. Bundan sonra hani daha küçülecek.
E, bundan sonra küçülür mü? E, aslında evlerimizdeki yerlerin minimum seviyelerine geldi. Bundan sonra beklenti farklı ürünlerin bir araya gelmesi, yani bir kombiyle e, bir klimanın bir araya gelmesi ya da güneş enerji sistemleriyle kombilerin birlikte çalışması. Dolayısıyla sistem çözümü anlamında sistemlerimiz biraz daha genişleyebilir verimlilik açısından.
Evet, önemli bir izleyicimizin sorusu var, onu da dile getirelim. İzleyicimiz diyor ki güneş enerjisine yatırım yapacak mısınız? Solar ısıtıcı pazarında penetrasyonunuz yeterli mi diye sorar.
E, güneş enerjisi pazarına DemirDöküm olarak iki bin on yılında e, üretim tesislerimizi kurduk. E, bu konuda yatırımlarımız devam ediyor. iki bin on dört yılında üç yeni sistem ve kolektörümüzü devreye aldık. E, penetrasyonumuz yeterli mi? E, hani bir satış pazarlamadan da sorumlu olarak penetrasyonumuz yeterli değil. Bunun üzerine arkadaşlar e, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ama orada e, Türkiye pazarındaki standartlar Avrupa standartlarından biraz daha aşağıda. Dolayısıyla e, ürün kalitesi anlamında e, biraz daha yolumuz var Türkiye üreticileri olarak.
Peki bakalım süreç nasıl işleyecek diyelim biz de. Değişen hem dünya koşulları hem de iç koşullar e, açısından Erdem Ertuna, DemirDöküm Yönetim Kurulu üyesi, teşekkürler diyoruz değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, iş dünyasından da bugün ısıtma sektörüne baktık. Özellikle hisse nezdinde de on altı Ocak iki gün sonra önemli bir gün fiyat oluşması açısından borsaların çıkışı için bütün bunlar dile geldi iş dünyasından programında diyoruz. Ve noktalıyoruz. Yarın umarım iyi haberler gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.